Merhabalar, bugün Pisi Linux dediğimiz bir Türk dağıtımı olan Pardus'un TÜBİTAK'tan ayrıldıktan sonra komünite tarafından geliştirilmesine devam etmesiyle oluşan Linux sürümünün kurulumunu inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bilgisayarımızı başlattık, daha doğrusu CD'mizi taktık ve Türkçeyi seçtikten sonra bu şekilde bir başlatma gerçekleştirdik. Evet, kurulum penceresi göründü. İleri dedim. Koşulları anlıyorum ve kabul ediyorum dedim. Diski doğrulayabilirsiniz. Doğrulamadım. Klavye düzenini denemek için Ü, Ş, İ, Ç gibi Türkçe klavyeleri yani Türkçe harfleri denedim. Ve ondan sonra tekrar ileri dedim. Tarihimi ve zaman ayarımı yaptıktan sonra adımı ve şifremi yazdım. Yani kullanıcı adımı ve şifremi belirledim. Kurulum ekranı aslında baktığımız zaman gayet kolay geldi. O yüzden hoşuma gitti. Yönetici parolası dediğimiz şey sanırım super user parolası olmalı ve şifresini yazdım. Depolama aygıtları uyarısı geldi. Hard diskiniz için kalıcı olarak silinecektir dedi. Silinsin dedim. İsterseniz silmesin de diyebilirsiniz. Elle bölümlendirmeyi seçerek bir önceki ve iki önceki Arch Linux videomdaki gibi bölümlendirebilirsiniz. Ya da diskin tamamını kullan dediğiniz zaman tamamını kullanabilirsiniz. Yani oluştur deyip standart disk bölüm dedikten sonra gördüğünüz gibi X4 şeklinde mesela boot'unu, home'unu tek tek kendiniz bir önceki videomdaki gibi ayarlayabilirsiniz. Ama ben tekrardan aygıt sıfırla deyip diskin tamamını kullan seçtim. Burada ise ön yükleyici dediğimiz Grub'ın yüklenip yüklenmemesini inceliyordu. Burada ön tanımlı ayarları seçtim. Çünkü gelişmiş ayarlarda işte kendiniz kurabilir ya da kurmayabilir. Nereye kuracağınızı falan seçebilirsiniz. Benim için gerekli değil ama hani bilgisayarınızda başka Windows sürümü falan vardır. O zaman hani Windows Loader falan kullanmak istiyorsanız kullanırsınız. Değişiklikleri diske yaza bastıktan sonra kurulum biraz sonra başlayacak. Evet, kurulum başladı. Açıkçası çok yavaş bir kurulumdu. Hayatımda gördüğüm en yavaş kurulumlardan birisiydi. 1 saat sürdü ama gördüğünüz gibi ben burada videoyu hızlandırdım ve 6 saniyede falan kurulumu tamamladım. Yani kurmak isterseniz aklınızda bulunsun. Gerçekten çok yavaştı. Hayatımda gördüğüm en yavaş kurulumdu. O yüzden hoşuma gitmedi diyebilirim. Sistem hoşuma gitmedi değil, kurulum hoşuma gitmedi bu arada. Çünkü hani sistemi birazdan inceleyeceğiz. Evet, CD'yi çıkartın diyor burada. Ve ben şimdi CD'mi çıkartmak için sanal makinemden CD'yi çıkartacağım.
CD'mi devre dışı bıraktım ve biraz sonra da CD'nin bir sonraki açılışta gelmemesi için tekrardan bir ayar yapmam gerekecek. İleri deyip bilgisayarımı yeniden başlatıyorum. Hemen yeniden başlatmadan önce CD'mi çıkartmak istediğim için yani bir sonraki açılışta başlamamasını istedik. Ama CD varken de sonuçta bootloader olduğu için hani 10 saniyeden geriye sayıp tekrardan Linux açılacak. Logosu hoşuma gitti açıkçası. Güzel bir logo olmuş. Sevimli duruyor <laughs> kedimiz. İşte Pisi Pardus dediğimiz hani neydi? Anadolu Kaplanı'nın şeysinden, çatallanmasından dolayı kedi temalı bir işletim sistemi olarak geliyor. Ve Türk grubu komünitesi tarafından tasarlanıyor ve TÜBİTAK'la şu anda alakası olmadığını da belirtmek isterim. Evet, şu anda ise bilgisayarın açılmasını bekliyorum. Açıldı. Kullanıcı adı ve şifre isteyen bir açılış ekranı görüyorum burada. Normalde hani bilirsiniz bazı Linux sürümlerinde tıklarsınız açılır ya da tıklarsınız şifre sorar ama bunda kullanıcı adı ve şifrenizi kendiniz girmeniz gerekiyor. Belki sonradan düzeltiliyordur. Açıkçası pek inceleme fırsatım olmadı. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle Pisi Linux, Linux Mint ya da Arch Linux'tan birkaçını içini inceleyeceğiz. Aklınızda bulunsun diye söylemek istedim. Evet, ilk açılış olduğu için biraz yavaş bir bekleme oldu burada. Ve evet, masaüstümüz gördüğünüz gibi geldi. Ali Aydın adlı fotoğrafçımızın masaüstüyle karşı karşıyayız. Şöyle bir hemen açmaya çalışıyorum. Bilgisayar diyorum. Tabi arka tarafta ilk kurulumdan dolayı ilk açılış betikleri falan çalıştığı için büyük ihtimalle 3-4 denemede <laughs> ekranı açamıyorum. Yani menüyü açamıyorum. Hemen ekran çözünürlüğümü değiştirmek istiyorum. Ama kaptan tarafından asistan bir şekilde hani hoş geldiniz ekranı geliyor ilk tanıtım hakkında. Arkadan key resource falan geçti.
Grafik kartımı kurmamış olmamdan dolayı sanırım ekranda biraz sıkıntı yaşıyorum. Hemen ekran çözünürlüğümü değiştirdiğim zaman bunun düzeleceğini düşünerek ekran çözünürlüğümü değiştirdim. Uygulaya bastım ve ekran HD haline geldi tekrardan. Tekrardan kaptanı açıp bir göz atalım. Pisi Linux nedir? Tıklama biçiminiz tek tıklama, çift tıklama, sağlak mısınız, solak mısınız gibi şeyler ya da pencerenizin temasını ve masaüstü simgelerinizi seçmenizi sağlayan bir ekran geliyor. Böylece bilgisayarınızı kişiselleştirebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Mesela ben burada PC'nin kendi simge setini seçtim. Burada menülerde mesela ilk açılışta görmüşsünüzdür, arama bir menü vardı ve ben daha çok alışık olduğum için Lancelot menüye geçtim. Hani şeye daha çok benziyor. Linux Mint'e ve Arch Linux'taki Cinnamon arayüzüne daha çok benzediği için hemen masaüstüm için duvar kağıdı seçmek deniyorum. Ve bakayım şöyle bir. PC'yi seçiyorum. İleri diyorum. Kullanıcı resmi güncellemeleri sistem tepsisinde göster diyoruz ve güncellemeleri kontrol etme sıklığını yazıyoruz. Ben 2 saat diye yazdım. Sıkıntı yok benim için. Donanım bilgisini göndere isterseniz tıklayın. Bu onların geliştirmesine yardım edecektir ama ben şahsen bilgi göndermek istemediğim için ileriye basıyorum. Ve son özet bir şekilde ayarlarınız geçiyor. Ayarları uygulaya bastığınız zaman bilgisayar birazcık dondu ayarları yaparken. Tebrikler dedi. Bitire basıyorum. Ekran birazdan gelecektir büyük ihtimalle. Ve geldi. Paket yöneticisi bu şekilde. Onu da göstermiş olalım. Güzel bir kedi resmi ekranda var şu anda. Şöyle bir bakıyorum. K3B disk yazma, kamera şeysi, kamera programı, oyunlar falan. Oyunlara şöyle baktım açıkçası. Yani bir Linux sistem için ön yüklü gelen oyunlar gayet yeterliydi. 3 boyutlu Rubik küpü açıp denemek istedim. Gerçek hayatta da oynadığım için. Şöyle bir kontrol ettikten sonra çok fazla da vaktinizi almak istemiyorum ve kapatıyorum. Bir internet tarayıcısını açalım dedim. Hani görmüş olalım Firefox nasıl çalışıyor.
Gayet normal bir şekilde açılıyor. Saatimiz, tarihimiz, ağ arayüzümüz, ses ayarlarımız ve gizli simgelerde aygıt bildirici falan filan var. Ve hemen bilgisayarımızı kapatmak için ayrılıyoruz. Çıkışa basıyoruz. Kapat tuşunu bulamadım açıkçası. O yüzden tekrardan giriş ekranından bilgisayar kapata bastım. Umarım bir sonraki incelememde bilgisayar kapatmanın yolunu bulurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız